Rusya'nın Büyük Okyanus kıyısındaki Kamçatka bölgesinde altı nokta dokuz büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Türkiye saatiyle sıfır altı sıfır altıda kaydedilen depremin derinliği doksan dokuz nokta beş olarak belirtildi. Avrupa Akdeniz Sismoloji Merkezi ise depremin büyüklüğünü altı nokta altı olarak açıkladı. Şiddetli sarsıntının ardından Kamçatka Yarımadası'nda büyük panik yaşandı. Bölge sakinleri depremle birlikte kendilerini sokaklara attı.
Правильно сорок девять после землетрясения.
Rusya Acil Durumlar Bakanlığı ekipleri tarafından yapılan ilk incelemelerde ise hiçbir binanın yıkılmadığı fakat birçok yapıda derin çatlaklar oluştuğu tespit edildi.
Время подскажите, пожалуйста, сейчас.
Hükümetin talimatıyla Kamçatka'da kriz masası oluşturulurken bölgeye insani yardım ve geçici barınma malzemeleri sevk edildi.
пятнадцать десять, две минуты назад, две-три минуты. Это последствия землетрясения, магазин Фикс Прайс.
Şiddetli deprem sonrasında dört nokta altı, üç nokta altı ve dört nokta bir büyüklüğünde artçı sarsıntılar da kaydedildi.
Оксана Владимировна, для вас снимаю за такси в магазин.